Evet sevgili YouTube, bir yeni bölüme daha hoş geldiniz. Artık kaçıncı bölüm bu sayamadım ama başlıkta yazan bölüm doğrudur. Siz ona bakın. E, geçenki bölümde sırlar falan açtık, hatta ona bakayım dedim de galiba burası oyunun hile kısmı mı? Bilemedim ki, hile kodları mı var? Unutmuşum. Yazdıkça da yazılıyor. Sonsuz galiba. <laughs> Neyse. Bunlara sonra bakarız herhalde. Zaten dört tane sırrı çözmüşüm ama mesela biri ne diyor? Deli Orman'dan Pumarola ve Skolomania kaldıktan sonra yolu takip et. Yani ben bu seriyi bitirdim. Hikayeyi de bitirdim. Hatta artık ekstra bölümler gelir dediydim. Bilmem kaç bölüm öncesinden. Ama ben her ne kadar bitirmek istesem oyun o kadar yok öyle gitmek diyor. Ben sana on sekiz tane daha içerik çıkartacağım. Dur diyor. Ya nasıl bir oyunsa artık. Şimdi P O E ile oynayacağız. Her zamanki gibi karakterimize geri döndük. Bu yeni açılan haritayı oynayalım. Hiperi açınca hiçbir şey olmuyor. Arkanalar mutlaka açık kalsın. Hiperi kapat o zaman. Çabuk da açmayacağım ama kırk dakika diyor. Bu, bu nasıl bir kırk dakikalık bir harita? Ne var bunda bilmiyorum. Müzik yok. Var. Çok derinden. Bir haritaya bakalım. Burada bir karartı var. Neymiş bu? Oha. Boss Battle falan mı? Ne bu? Arkanaları açtım ama arkana seçmedik fark ettiyseniz. Şunu da patlatayım öyle gideyim. Gir bakayım. Oyunu bozduk.
Yok, yolculuğundan bahset bize. Zorlandı mı, kolay mıydı? Zor desem ne olur, easy desem ne olur? Easy şey hard demem istiyor herhalde. Yeşil yandığına göre. Bir bakalım. Tüm Azrail'leri devre dışı bırakmaya ve sonsuz savaşmaya kalıcı olarak tanır. Güzel. Aa, <laughs> oyun karışık oldu. Arkadakiler gitti. Ne oluyor bu oyuna ya? <laughs> Çok garip bir oyun değil mi? E gitti o harita. E kilidi açılanlar. Az kalmış zaten. Ne yapacağım ben şimdi? Sırlardan oldu. Hiçbir şey. Maceralar. Bunlar duruyor. Güçlendirmeler. Lanet kapalıymış. Güzel. Açabiliriz artık. Mahlukatname. Daha bu kadar görmediğimiz mahlukat var. Koleksiyon on tane kalmış. Kilidi açılanlara baktık. Yeni karakter geldi mi? Yok. Ne oynayabiliriz mesela? Şey yapalım. Sırları çözelim. Deli Orman'da Pumarola ve Skolomaniac'ı al. Bir onu yapalım. Deli Orman ilk harita mıydı? Evet. Sonsuz açıldı. E, Sonsuz oynayacağız mı? Oynayalım hadi. Pumarola ve Skolomaniac'ı al diyor bize. Skolomaniac bu. Pumarola da bu. Önce bir Pumarola'ya rushlayalım. Ondan sonra takip et diyor. Neyi takip edecekse. Aslında dedeyi almayıp da o geçenki yaptığım taktiği yapabilirdim. Portayı alıp işte yıldırım silahıyla o ilk baştaki perk'ü alıp arkanayı alıp bam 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 vura vura giderdim. Neyse bir bakalım. Şunu alalım. Neyse ki hızlı koşuyoruz.
Evet, Pumarola'yı aldık. Boss'u falan hiç uğraşmayacağım. Şimdi hafif sol çaprazda Skull Omaniac. Onu alalım. Aa, aman arkamda kaldı. Ama kabul edeyim, ben bu seriye başladığımda gerçekten bu kadar çok içerik çıkacağını beklemiyordum. Oynadıkça yeni şeyler açılıyor. Bitmeyen oyun yapmışlar. Mobilde bu kadar var mıydı ya, yoksa bilgisayar versiyonu diye mi böyle acaba? Şu hordu görünce dayanamıyorum da. Ne kadar kaldı? Az kaldı. Güzel. Peki biz Pumarola ve Skull Omaniac'tan başka itemlar da aldık. Bir şey olur mu ki acaba? Tamam, bu ikisini aldım. Nereye takip edeceğim? Bir şey çıkmadı. E ölüyorum.
Aa, dur dur. O pastalar nereden geliyor? Bak bak. Hansel ve Gretel misali mi ne bu? Sol çapraza doğru götürüyor beni. Daha ne kadar gideceğiz? Aa, geldik. Fight. Bir tane mi ya? Kaç canı var acaba bunun? Peki bu hep burada var mıydı yoksa ben sırları açtım diye mi ortaya çıktı? Şans eseri de bulabilir miydim ya? Bilemiyorum.
Muhtemelen bu da yeni bir karakter herhalde ya. Ay öldük ya. Hadi böyle artık. Bizim sağlık yenilememiz de çok düşük. bir elli. Ah, kitap geldi sonunda. Hepsi yeni mi ya? Ya hadi Santa suyu alayım. Bu da ne ölmez bir şeymiş. Aha, hepsi yeni. Atla.
Zırh mı alsam bir de ya? O kadar karambol var ki göremiyorum bazen. Zaten siyah. Sıkıştı. Allah kurtuldu, geliyor hemen ya. Ya basıyorum şu an sağ klik. Allah kahretsin. Ama yani haksızlık. E, ne yapacak? Portayı mı alacağız? Yine aynı taktiği mi uygulayacağız? Neymiş o ya öyle? Ölmek bilmiyor. Gene bu açıldı. Gene aynı şey. Gir bakayım bu sefer ne olacak? Okey. Kalıcı olarak herhangi bir bölümün daha zor bir versiyonu. <laughs> Şu an zorlandığımız yetmiyormuş gibi daha da zor açıldı. Oyun ters döndü. <laughs> Ters çevir. Düşman sağlığı artı iki yüz. Sonsuz da var. Ters çevir de var. Ters çevirince yadigarlar sıfırlanıyor mu diyecektim. Sanırım hayır. Bir bakayım mı? Şöyle başladı. Yok. <laughs> Ben böyle oynayabilir miyiz?
Çok garip geliyor bana. Neyse çıkalım. Göz atmış olduk bu kadar. Ben o karakteri alırım sonra ya. Bölüm böyle oldu işte. Sırları falan öğrendik. Buraya ne yazılabilir ki bilmiyorum ki. A, S, D, F, G, H, J, K, L. Yok. Sil. A, B, C, D, E, F, G, H. Yok, buraya rastgele olmuyor. Şey yazmak gerekiyor. Neyse buna da bakarım ben. Motherload yazayım değil mi? Olmadı. Şu arada niye boşluk var? Dur bakayım. Bir daha yazayım. Motherload. Olmadı. Hisoyam'ı ilk denedim. O da olmadı. Vampires yazayım. Vampire. Bazıları yazmıyor herhalde. Şuradan yazalım. Vampire S. <laughs> Yok. Yemiyor. Random mu yazıyor klavyeye basınca? Evet ya. Her şey random. Ben B'ye üç kere B'ye bastım ama hangisi B? Blade. O zaman şey yazalım. Abone olun. Heh, bak oldu. <laughs> Evet, YouTube. Abone olun. Bir de beğenin. Beğen. Heh, tamam. Haydi bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.